Herkese merhabalar. Üçüncü Göz Tarot ailesi. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir, harikasınızdır. Evet, bugün beni gerçekten çok mutlu eden bir telefon aldım. Sevgili Kuştüyü Tarot'tan, sevgili Efsun Hanım'dan. Ee, çok mutlu etti beni. Ee, kendisinin çıkartmış olduğu bir deste var ve onunla ilgili e, bana da hediye etmek istediğini söyledi ve çok mutlu oldum arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim buradan. Evet, peki bugün açılımımızda şöyle aklınızdaki kişinin güncel olarak duygularını, düşüncelerini, ruh halini alacağız ve niyette, planda, yine güncel olan enerjide ne istediğini, ne yapmak istediğini soracağız. İlk önce bir şöyle ruh haline bir bakalım tabii ki. Ondan sonrasında da açılımımıza başlayalım. Evet. Ruh kartlarımızı, ruh kartlarımıza sorumuzu soralım. Evet sevgili aklımdaki kişi, ruh halin nasıl? Güncel enerjinde neler var? Sadece kendisine dair olan kısmı alıyoruz arkadaşlar. Ve hazırsak böyle bir ikiye ayırma isteği duydum sadece. Ve bakalım nasıllarmış görelim. Evet sevgili aklımızdaki kişinin ruh halini görmek istiyoruz. Evet. <laughs> Sanki hayatında belirsiz olan şeylerin bir an önce oluşmasını isteyen, e, ama bunu da hiç kimse bilmesin, hiç kimse öğrenmesin, e, ben hiçbir şey yapmayayım da diyor olabilir arkadaşlar. E, böyle rahat, e, huzurlu ama en önemlisi de böyle biraz da egosu yükselmiş bir enerjide kendince bir konuda bir akıllılık ettiğini, yani bu işi hallettim dercesine bir ruh hali de mevcut. Tabii ki ama buradaki kupa dokuzlusu sanki biraz böyle, e, bir kutlama havasında olabilir, tatil havasında olabilir arkadaşlar ama e, ya da yeni bir başlangıcı kutluyor olabilir, e, kutlama enerjisinde olarak çıktı. Bir şeyleri kazandım noktasını aslında anlatıyor. Sanki birilerinin sözlerini dinleyerek yolunu bulmuş da, e, buraları anlamış, e, gibi bir günceli de var. E, yeni bir bakış açısı kendisine kazandırmış olabilir. Kalbini ve ruhunu, arzularını, niyetlerini hayata, e, geçirmiş olabilir. E, böyle bir anlatımı da var. Bir yandan da aslında, e, kendince, e, topladığı, sakladığı, bugüne kadar belki de açıklayamadığı konularla ilgili bir rahatlama da söz konusu olabilir şu anda. E, ama sanki hani böyle akıllıca davrandım kısmında kendisini, kendisiyle gurur duymuş gibi bir hali de var. E, zekasını, sezgisini, belki de takdir edilmeyi bekliyor olabilir. Çünkü burada korkular ve kaygıların, e, yanı sıra şu anda ruhunda yeni bir dönem, yeni bir, e, bir şeyleri bırakıp bir gevşeme hali, evet bir gevşeme hali şeklinde çıkarttı ve, e, kendini hani belki de sorguladığı, düşündüğü konularla ilgili, e, şimdi dinlenme zamanı gibi, e, bir yol gösteren ruh halinde efendim. Hadi bakalım o zaman sizinle ilgili olan kısma geçelim. Bakalım sizinle ilgili olan kısımda bize ne verecek? İlk öncesinde düşüncelerini alalım. Evet, ilk öncesinde düşüncelerini. Evet, burayı zaten karıştırmıştım. Bu desteği değiştirmeyeceğim. Hmm. Gözüküyor mu? Evet. <laughs> Sanki böyle düşüncelerinde, e, sizi harekete geçirmek istediği bir böyle bir plan yapmış gibi. Belki de sizin onu bitirdiğinizi düşünüyor ama kadersel olarak yani biz bitmiş olamayızı düşünüyor da olabilir. Bir şeyleri böyle akışında giderken, e, sizin de, ay pardon arkadaşlar, birden, e, şey çarptı. Vantilatörden, e, bir şey çarptı. Sanki sizinle ilgili o hani bir sorununuzun çözümünü buldum dercesine bir hali var. Bir de, e, kendince, bir dakika şunu da alacağım. Evet, yine, e, yani başardım. Evet, ben bunu kesinlikle, e, başardım deyip sizi sanki böyle bir noktaya çekmek istiyor olabilir. E, sizinle yeniden buluşma isteği olabilir. E, veya, e, şu an hani size dair hani bir kararımı verdim, hani bir ışık yandı, e, kısmını da düşünüyor olabilir. E, sanki böyle olumsuz fikirlerden arınmış da kendisini böyle, e, bir şey için kandırıyor sizinle alakalı. Yani siz mesela onu reddettiyseniz arkadaşlar şu an <laughs> kesinlikle o reddetmeyi kabul etmiyor gibi. E, ya da, e, sizinle ilgili başarmak için sanki önünde bir seçenek yakalamış. Sanki, e, ay çok sanki dedim. Sanki siz incinmişsiniz ama sizi yumuşatmak istiyor şeklini de söyleyebiliriz. Bir tutkuya dayalı konuyla ilgili, e, sanki gönlünüzü almak, sanki size kendini affettirmek, bir böyle yumuşak tavırlara geçmek, e, gibi bir düşüncesi var. E, sanki bir şey hedeflemiş sizinle alakalı ve onun için işte zamanı geldi. Ve, e, hani, e, belki şu anda aranızdaki ilişkide bir ayrılık yok veya herhangi bir şey yok ama, e, uykuda olan ve, e, merak ettiğiniz bir şey varsa arkadaşlar, burada aslında, e, hani bir muvaffak olma söz konusu. Böyle sıkıntının kaynağını çözme hali, e, çıkarttı bize. Ve ayrıyeten de, e, bilmediği bir şeyi, e, öğrenmiş gibi ya da bunu sizinle paylaşmak istiyor olabilir. E, ve size dair olan düşüncelerde yine, e, Kendince, e, belki de hani bir baskı hissediyordu, düşüncelere dalıyordu ve, e, bunların anlamsız olduğunu anlamış olabilir. E, biraz böyle sizi kırdıysa, üzdüyse, sizin hareketlerinizi veya sevginizi, e, üzecek, kıracak herhangi bir şey yaptıysa, e, belki de hayat ona bir karşılık verdi. Bir olay yaşamış olabilir. E, seçimlerinden dolayı yaşamış olabilir bunu. Çünkü burada bir adalet kartı görüyoruz ve bu yüzden de, e, sanki ikna olmuş hali var. Hmm, bir burada bir fısıltı var arkadaşlar. Onun kulağında sizinle ilgili bir fısıltı var. Ve bu fısıltı, e, egosu onu nereye vardırırsa vardırsın, ne kadar bu egoyu büyütürse büyütsün, aslında sizinle tek olabildiğini, bir olabildiğini ve, e, belki de bunu şu anda ayrı ama siz, e, sizinle ilgili, e, sorun olan durumu belki de çözemeyecek bile hatta. Yani belki de siz hiç kabul etmeyeceksiniz bile. Ama çözüm yolunu görmüş düşüncesini görüyorum ben arkadaşlar. Burası benim için önemli bir ayrıntı. Son zamanlarda burayla ilgili çok ciddi açılımlar alıyorum ve, e, zor olanı daha kolay da görüyor olabilir. Yani bir aranızdaki bir problemi çözmek onun için şu ana kadar zorsa bundan sonrası da kolay olarak da görecek olabilir. E, kılıcı keskin halde çıktı ve hmm, biraz sanki kararlarının ne kadar keskin olduğunu anlatacak gibi ve hmm, bir umudu var. Belki bir ilk adım umudu da olabilir. Belki de bir ateşkes ilan edecek de olabilir. E, ya da, e, sizin hakkınızı size verecek de olabilir. E, ama burada, e, kendinin de çözemediği, e, dışarıdaki insanlarla ilgili büyük sorunları da var. Biraz onları belki de, e, çözülemez haldeydi. Ama şimdi burada bir devrim niteliğinde kart da çıkartıyor. Biraz belki de, e, onlarla ilgili problemi çözecek de olabilir. Ama diğer taraftan bakacak olursak, kişisel olarak algılayacak olursak aslında burada, e, sevdiğini anlamış kelimesi de mevcut. Yani sanki bugüne kadar sizin adımlarınız değişmiş. Hani artık ona farklı şekilde davran, davranıyor bana diyor çünkü. E, farklı bir şekilde davranışınızın, e, davranışı, davranışınızı çözmeye çalışırken gerçekliğe kavuşacak da olabilir. Yani neden sizin farklı davrandığınızı çözmeye çalışırken, e, burada anla, anlayacak olabilir. E, Şimdi bir noktada aslında belki de hani aramızda çözülemeyecek bir problem yok ya da, e, neden bunların bu kadar büyütüldüğünü anlamıyorum. E, hani elimden geleni yapıyorum diğer taraftan diyen de bir aklımdaki kişi var. E, ama benim burada gördüğüm sizin, e, isteklerinizi, oluşturmak istediğinizi, yapmak istediğinizi daha net açıkladığınızı veya gerçekten artık bu işin, e, devam edip etmediği konusunda, e, nereye varacağımız konusunda, e, bir konuşma, bir yüzleşme, e, gerçekleştirmek istediyseniz, bunun sinyallerini ona daha doğrusu verdiyseniz, e, evet artık hakkının hakkını hakka tak, tak, yani takdim etmeliyim dercesine, e, bir hamle de var. Ama, e, en önemlisi burada kader çarkıyla aslında, e, kendini gerçekten, e, tamamen iyi hissettiği yanın sizin yanınız olduğunu düşünüyor. Ve, e, belki de başınızdan bu ilişkide çok fazla şey geçti. E, belki de siz artık hani, e, bu ilişkiyi yürütüyorsunuz ama, e, bir şey beklentisiz yürütüyor olabilirsiniz. Bu hal bile onu şaşırtmış olabilir. Salmış olabilirsiniz. Nereye gittiğinizi düşünüyor olabilir. Ee, belki de bitirdiniz, e, arkanıza dönüp bakmadan gittiniz ve, e, şimdi kafasına dank ediyor düşüncesi de aslında burada var. Peki, düşüncelerimizi şöyle yukarı doğru kaydırdım. Gelelim duygularına. Evet, aklımdaki kişi duygularında nasıl bir enerjide? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, ben seviyorum diyor. Yani ben gerçekten, e, sana kalben bağlıyım. Hala sen benim kalbimdesin veya ben seni şu anda da şu anda seviyorum. Geçmişte de seviyordum. Gelecekte de seviyorum. <clears throat> Maça kralı. Yani aslında gözüktüğü üzere bir sevgisine rağmen aslında duygularında, e, biraz oralarla ilgili, e, belki de belli etmeme, e, enerjisini de yanında kendisiyle getirdi. Evet, araba kartı. A, pardon, büyücü kartı. Bir an araba kartı zannettim. Ve bakın, artık oluşturmak istediği, göstermek istediği belki de başka bir sevme dilini, e, yaşatacak size. Yani sevgisini başka bir dille anlatacak. Belki de anlatamadığı için ya da gösteremediği için bu halde olabilir. Ya da burada düşüncelerinde anladığı çıkmıştı.
Evet, yıldız kartımız, denge kartımız ve dünya kartımız. Şimdi neredeyse bütün büyük arkanaları çıkarttı ve burada duygularda yalnız arkadaşlar, e, bu ilişkide daha öncesinde yaşanmış olan her ne ise şu an güncelinde gerçekten e, kendisini belki de affetmenizi isteyen bir tarafta biraz e, böyle çözümler içerisinde de çıkarttı duygularını. Sanki bir umut arayan tarafta, e, sanki bugüne kadar e, sadece hani tutkulu duygularını ifade ediyordu ama e, hep hani soğuk davranıyordu olabilir. Ama şimdi bir harekete geçme enerjisinde olan duygular çıktı arkadaşlar. Ve burada bir cevap verecek. Bir konuda belki de soru sordunuz duyguları ile ilgili ve buna cevap verecek olabilir. Sizinle ilgili mevcut aşk enerjisine geçmek istiyor ve aşkı e, ve seçimlerini yönlendirmek istiyor. Gerçekten sizin yönünüzde olmak istiyor ve e, hızlı ilerlemek istiyor da diyebiliriz. Sanki gelecekle ilgili plan yapma isteğine de girmiş. E, ama burada şöyle bir şey var. Yani e, evet çok yoğun ve tutkulu bir ilişki isteği var. E, sanki engelleri yavaş yavaş aşıyor gibi. Yani e, sanki e, bu, burada partneriniz veya e, düşündüğünüz her kimse biraz böyle hani yalnız kalmış da bir şeyleri anlamış bir bağlantı e, kısmı da var. Ama artık diyor ki hani döngümüzün tamamlanması gerekiyor. Yani alternatif e, bir enerji istemiyorum veya alternatifi görmek istemiyorum. E, bir daha bu şansım olmayabilir. Bir daha bu, bu dönemi bu şekilde yakalayamayabilirim. Ya belki de ilişkinizle ilgili önemli bir dönemde de olabilirsiniz. Belki bu ayın e, bu ilişki için bir önemi vardır bazılarınızda arkadaşlar. Ama e, radikal bir beklenmedik şekilde radikal bir ilişki döndürmeye çalışıyor burada. Yani bir gelişme yaşamak istediği için o yüzden duygularının da bu şekilde çıkması çok normal. Şimdi yani burada sanki yalnız gece gündüz düşünüyor da söylemek zorundayım. Çünkü e, burası da var. <laughs> Vallahi süper. Çünkü burada e, Sanki mevcut, e, durumla ilgili, yani iyileştirebileceğine o kadar çok inandığı şey var ki yoluna sokmalıyım diyor. Yani korumalıyım, geçmişi bir şekilde zorluklarını arkada, e, bıraktığıma inandırmalıyım kısmı da var. E, dünya kartı da yanında çok güzel geldi arkadaşlar. Yani, e, biraz burada, e, ay, dünya kartı demişim, pardon, özür dilerim. Mahkeme kartı da var. Yani bununla ilgili sizinle yüzleşecek, yani size olan sevgisiyle ilgili sizinle yüzleşecek arkadaşlar. Ve burada, e, kendi hatalarını kabul etme var. Yani bir şeyleri geride bırakmak istediğini zaten burada da beyan etti, burada da beyan etti. Ee, burada geçmiş aşklar geride dönüyor diyebiliriz arkadaşlar biz. Ve ilerlemek istiyor, af istiyor, barışma istiyor, ee, bir hani buluşma istiyor. Burayla ilgili yani belki de sizin önünüze bile e, enerjisel alanınızdan işaretler geliyor olabilir. Çünkü kendisini burada bir öz eleştiriyle açtı. Belki de yargılanmaktan kurtulduğu bir çözüm de bulmuş olabilir sizin tarafınızdan. Bu da bir mevcut e, açılımın e, açıklaması. Bir kucaklama zamanı diyor ama. Yani bir kucaklaşalım. <laughs> Niyetine de bakalım hadi. Duygular şelale. Evet. Niyette bakın ki sizi kendisine zaten eş çıkarttı arkadaşlar. Yani e, burada eğer aranızda üçüncül bir enerji, üçüncül bir engel e, diyeyim varsa bunları zaten hani bunlar için gerekli olan her şeyi yapabileceğini ve bundan sonraki süreçte bir şeyleri artık e, bu enerji tamamen ortadan e, o engelleri kaldırma çözümü de bulmuş olabilir. Çünkü kendisine eş çıkarttı sizi. Hmm. Evet, demin araba kartını çağırmışım herhalde. Büyücünün altına geldi bakın arkadaşlar. Demin büyücüye araba kartı dedim. Ay pardon dedim. Güzel. Güneş kartımız da geldi. Evet, burada enteresan. Şimdi niyetinde bir kere sizinle taşınmak, sizinle yepyeni bir yola gitmek, yani sizinle ilgili seyahat planı bile diyebiliriz. Ama en önemlisi e, onun etrafındaki insanların belki de sizden özür dilemesi gerekiyorsa arkadaşlar, böyle bir olayın içine girdiyseniz, bu küçük, yani Bazılarınıza göre büyük bir ayrıntı, bazılarınıza göre küçük bir ayrıntı. Burada o insanların da belki de sizin, e, sizinle yüzleştirip, e, sizden af dilemesini sağlayacak olabilir. E, bunlar kadın veya erkek fark etmez enerjilerinde şu anda. E, bir yandan da sanki bir düzen değişikliği, e, ve, e, sizin gösterdiğiniz yolda ilerleme niyeti, daha öncesinde planladığınız noktalara gitme niyeti, e, ve onu durduran, e, bugüne kadar belki de ona şans tanımayan, e, bazı hayatındaki insanlarla alakalı da tamamen hani, e, a-, adli bir süreci varsa o adli sü-, e, sürecin tamamlanması niyetinde ama artık o engellerin de ona engel olamayacağını ifade eden bir tarafta ve, e, belki de, e, burada hani birbirinize yol olarak mesafeniz varsa bu mesafeyi de kapatmanın çözümünü bulup, e, size olan sevgisini, aşkını dile getirecek gibi de söyleyebiliriz arkadaşlar burada. E, ama niyet kısmında da gördüğünüz gibi yani, e, bazı şeyleri sanki çok ciddi anlamda artık ele alacak ve sizinle onun hayatında ilgili sorumlulukları da belki de üstlenecek diyebiliriz. Onu durduran ve onun hayat enerjisinde onu huzursuz eden, merak ettiren, e, konuları da, e, sizin gözünüzde belki de görmeye başlayacak. Böyle bir, e, kısmı da var. Evet, ben bir su içeyim. Yani hiçbir şeyi sona erdiremeyiz diyerek başladı. Ve, e, gerçekten hani acı çektiğini de ifade etti. Yüksek oranda burada, e, benim aldığım, belki de şu anda dinleyen, burayla uyumlanan kolektifte aslında, e, hani incir çekirdeğini mi, ceviz çekirdeğini mi, kabuğunu mu doldurmayacak bazı konularda ilişkiler bazen çıkmaza girer ya, ya da, e, bile bile hata üstüne hata yapılır, ona rağmen sözler verilir ya. E, sanki burası artık son arkadaşlar. Yani, e, artık burayla ilgili bir soğukkanlı hale gelmişsiniz sanırım. Ve, e, burada bu soğukkanlı haliniz onda, e, af ve kalbinizin yaralarını iyileştirme olarak kendini çıkarttı. E, belki siz ayrılma zamanı dediniz, güle güle dediniz, kendinize, e, hani böyle bir yol çizdiniz. Ama onun artık kelimeleriyle, kelimelerin gücüne inanarak, sizinle konuşarak, size ihtimam göstererek, e, burayı çözmeyi, e, anlamış. Şimdi burayla ilgili ek kartlarımızdan da alalım.
Sadece benim kafama takılan şey şuradaki bölüm. Yani burada belki de durup durup bu ilişkiyi bir başlatıyoruz, bir bitiriyoruz olabilir. Çok geçmişinizden gelen bir ilişki olabilir. Bir türlü kopamadığınız bir insan olabilir. Evet, anka kuşu yükselişte. Ve iyileştirme kartını getirdi. Ama siz görmüyorsunuz. Ben bunları buraya koyayım. Diğer kartları ben görebiliyorum alttan. Evet. Şimdi bakın, e, niyet kısmında aslında e, burada bir yıkım gerçekleştirildiği için diyor bu şekilde e, bir göstergesi oldu enerjinin diyor. Yani burayı iyileştirmezse, burayı sizinle ilgili belki siz hiç kabul etmeyeceksiniz o bu, burada şu anda bu niyette, bu duyguda, bu düşüncede ama belki siz hiç kabul etmeyeceksiniz. Ama diyor ki yani ben hani bunu tamir edip iyileştirip ancak yoluma devam edebilirim. Hayat bir şekilde burada adalet ve mahkeme kartları aynı açılımda olduğu için belki de bir karma yaşıyor arkadaşlar. Ve bu karmasını e, sadece size yaşattığı bazı durumlardan dolayı öğrenmiş olabilir. Ve bu yüzden de böyle paçaları tutuşmuş da olabilir. E, ve kendince buraları bence anlamış. E, hatta belki de kendisine yardım etmesi için şuradaki iki kişiyi e, isteyecek olabilir bu iki kişi. Belki bir tanesi sizinle yaşıt e, ya da bir tanesi sizden çok büyük olarak geldi. E, her ikisini de sanki e, hani olayın içine e, ve planlarına sokmak e, derdinde. Böyle bir açılım geldi efendim. Umarım açılımınızı beğenmişsinizdir. E, açılım yapılmasını istediğiniz konuları açıklamalar kısmına yazabilirsiniz. Beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. sıfır beş yüz kırk üç yüz yedi yirmi bir doksan yedi telefon numaramız. Ve bugünkü açılımımız için kartlarımıza teşekkür ediyoruz. Size de dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.